Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle kaz dolması yapacağız. Çok güzel, kolay bir tarif. Evde uygulayacağız. Siz de evinizde rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Şimdi malzemelerimizi tanıyalım hemen. Kazımızı güzelce tuzla ovduk. Tuzlu zaten. Güzelce yıkandı, ıslandı. Burada kazımız, kazımızın içinden çıkanlar, kaz ciğerimiz, yağları. 2 tane soğanımız var. Sarımsağımız 6 diş. 2 havucumuz var. Burada 2 tane defne yaprağı, karabiberimiz, biberiyemiz var. Şimdi bunları birazcık kazımız tuzlu olduğu için az bir şey haşlayacağız. Sonra iç pilavını yapıp fırına atacağız. Defne yaprağı, bir tutam karabiber, biberiye. Bunları attık. Burada 2 tane soğanımız var. Soğanları dörde bölüyoruz. Tenceremize atıyoruz. Burada sarımsaklarımızı hafif eziyoruz. Bu şekilde. Sarımsaklarımızı attık. Havuçlarımızı gelişigüzel doğruyoruz. Havuçlarımızı da attık. Buradaki kazımızı bu şekilde boğazından doğru kesiyoruz. Kazımızın boynunu alıyoruz. Çeviriyoruz. Şöyle gerisini de alıyoruz. Gerisini ve boynunu aldıktan sonra kazımızı şu şekilde, evet, tencereye oturtuyoruz. Evet, bu şimdi bir saat kaynayacak. Bir saat kaynadıktan sonra fırına atacağız. Evet, şimdi çizip sıcak suda ıslatmış olduğumuz kestaneleri fırın tepsimize diziyoruz. Bu şekilde. Sonra fırına atacağız. Kızartacağız. Hızlı bir şekilde kabuklarını soyacağız. Bunu da pilavımızın içerisinde kullanacağız. Sonra kazımızı dolduracağız. İç pilavı için malzemeleri sayıyorum şimdi. 3 bardak pirincimiz, kestanemiz var. Kestanenin bütün kalanlarını bir tabağa koydum. Onu en üstüne koyacağız. Kırıntı olanları da pirinçten karıştıracağız. Burada kazımızın yağı var ve kaz ciğerimiz var. Tereyağımız var. Dolmalık fıstığımız var. 1 adet soğanımız ince doğranmış. Karabiberimiz, kırmızı toz biberimiz, yeni bahar, kuş üzümü, tuz ve tarçınımız var. Az biraz da zeytinyağı kullanacağım. Sıvı yağımızı tenceremize az bir şey koyduk. Çok hafif.
Dolmalık fıstıklarımızı atıyoruz. Şimdi dolmalık fıstıklarımızı kavuruyoruz. Hafif renk alınca sırasıyla malzemelerimizi atacağız içerisine. Evet. İç pilavı önemli. Güzelce tam ayarında olması gerekiyor. Soğanını attık. Şimdi soğanını çeviriyoruz. Güzelce. Kaz yağımızı da atıyoruz içerisine. Tereyağımız eridikten sonra ciğerlerimizi attık. Kırık kestanelerimizi atıyoruz. Pirinçlerimizi atıyoruz. Şimdi tuzunu atıyoruz. Karabiberini atıyoruz. Şöyle az bir şey karabiber. Karıştırıyoruz. Üzümlerimizi attık. Üzümler normalde suda haşlanır veya sıcak suya bırakılır şişmesi için. Ben burada direkt kullandım çünkü şimdi fırına da girecek bu. Güzelce şişecek. Yeni baharımızı da atıyoruz.
Güzelce baharatlarını karıştırdıktan sonra da suyunu vereceğiz. Şimdi arkadaşlar, normalde 1'e 1,5 su veriyoruz. Bu şekilde ben göz kararı yapıyorum. 1'e 1,5 su koyuyoruz pirince. Yani bir bardak pirince 1,5 bardak su koyuyorsunuz. Kaynar su. Evet. Ben burada fark ettiyseniz kazın suyundan faydalandım. Kazın suyundan attım içerisine. Evet, bu şekilde birazcık karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağız. Karıştırdık pilavımızı. Kapağını da örtüyoruz. Biraz kaynatacağız. Sonra altını kısacağız. Hepsi bu kadar. Normal pilav yapıyormuş gibi. Evet, şimdi iyice pirincimiz kaynadı. Ne yapıyoruz? Hemen tüm kestanelerimizi attık ki parçalanmasın diye. Şimdi kapattık. Altını da kıstık. Pirincimizin suyu çekmesini bekliyoruz. Fırına atmadan önce ne yapacağız? Marina yapacağız kazımızı. Bunu pazarda bir zahter buldum ben. Çok güzel. Taze. Şimdi bunu doğrayacağım. İçerisine sadece karabiber, kırmızı toz biber. Şimdi kazımın suyunun tuzuna da baktım. Tuzu iyice emmiş. Çok fazla da tuzu olmadığı için tuz da atacağım içerisine. Güzel bir ahenk verecek. Şu şekilde şöyle zahterimizi attık. Yani taze kekik de olabilir arkadaşlar. Zahter bulamazsanız kuru kekik de kullanabilirsiniz. Karabiberimizi atıyoruz şu şekilde. Kırmızı toz biberimizi atıyoruz. Yağımızı atıyoruz. Ve tuzumuzu atıyoruz. Birazcık daha toz biber atacağım. Evet, hepsi bu kadar.
Evet, güzelce bu şekilde karıştırıyoruz. Şöyle kırmızı bir renk alıyor. Şu şekilde. Evet. Zahterlerin kokusu da buram buram geliyor burnumuza. Şöyle vuruyor. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Bu kenarda bekliyor arkadaşlar. Evet, iç pilavımız oldu. Şu şekilde şöyle görebilirsiniz. Şimdi kazımızı bu şekilde dolduracağız. Şuradaki eteğini alıyoruz şöyle. Kazımızın içine iç pilavımızı depiyoruz. Evet, şöyle sıkıştıra sıkıştıra dolduruyoruz içerisine pilavımızı. Evet. Evet, şu şekilde de eteğini örtüyoruz üstüne. Evet. Şimdi sosumuzu da üzerine döküp bu şekilde. Evet, fırça yardımıyla her tarafını şöyle sosluyoruz bu şekilde. Evet, şimdi fırınımızı maksimuma getiriyoruz ve fırınımıza bu şekilde atıyoruz. Evet, şimdi kendi suyundan içerisine, tepsinin altına hafifçe koyuyoruz kendi suyundan. Fırınımızı arada bir kontrol edeceğiz. Ve bu şekilde kızartana kadar pişireceğiz. Şimdi fırından bakıyoruz. Hemen kazımızı çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kazımız nar gibi kızardı. Altındaki suyuyla şöyle üstüne koyuyoruz. Bu şekilde. Evet, kazımızı fırından çıkartabiliriz. Evet, kaz dolmamız şu anda yemeğe hazır. 6-7 kişilik yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Bir başka videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.